Belki her şey o gece başlamıştı. Belki de her şey o gece bitmişti benim için.
Sonunda şoföre sordum. Ben dedim terminale gidecektim dedim. Orada inmem gerekiyor dedim. Dedi ki bana bu otobüs terminale gitmez. Nasıl yani dedim, bana böyle dediler. Ama önemli değil, biz yakınız dedi. Zaten müşteriler indi, ben sizi götüreyim dedi.
Biz kendimize her zaman şunu sormalıyız. Ben ne yapmak istiyorum? Ben ne olmak istiyorum? Üniversite üç oldu. Dedim ki ben ne yapmak istiyorum? Ben ne olmak istiyorum? E, üniversiteden sonra kolayca iş bulmak istiyorum. Sonuçta ben İktisat Fakültesi mezunuyum ve benim gibi bir sürü insan var.
Ee, o da diyor ki yok diyor, kendine gelemiyor çünkü narkoz, aşırı derecede narkozlu dedi şu an. Neyse vesaire kendime geldim. Tabii gördüm etrafımdakileri, doktorlar vesaire işim var. Ondan sonra kendime bir baktım. Kendim Robocop.
Birinci sınıfta almadığın derslerin muafiyet sınavına gireceksin ve e, genel liseye geçebileceksin ve oradan üniversiteyi kazanman daha kolaylaşacak meslek lisesine göre.
Orada ben yine ağlıyorum. Annesi hani aslında yapılması gereken nedir? Çocuğu götürsün bir karakola ya da işte ne bileyim bilindik bir yere götürürsün ve bulunmasını sağlarsın. Kapının önünde birazcık böyle e, bekletti beni. Hani gelene geçene sordu, sizin çocuğunuz mu <laughs> ağlıyor burada? Hani ben de zaten görsem tanırım. İnsanlar da böyle "Hı, bakalım beğenirsek alırız falan. Ben tabii daha çok ağlıyorum. Derken ben ağlayarak uyuyakalmışım.